Herkese yeniden merhaba. Bugün Meksika Grand Prix'sindeyiz. Çok önemli bir yarış bizim için. 12 puan alırsak dünya şampiyonu olacağız. Sadece 12 puana ihtiyacımız var. Şimdi Q1 ile derecemize başlıyoruz. Sıralama turlarında iyi bir yerden başlamak bizim için önemli. Biraz pistin dışına taşıyoruz ama mor sektör derecesiyle geride bıraktık birinci sektörü. Şimdi pistin en güzel yeri olan S virajlarındayız. Ve 8.liği alıyoruz. 4 ve 8 olduk Q1'de. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Şimdi Q2'deyiz. Yağış var.
5 minutes. There are 5 minutes of the session remaining.
Bakalım yağışta performansımız nasıl olacak? İlk turumuzda 12.liği elde ettik. Şimdi yarım saniyelik bir geliştirmeyle geliyoruz. İkinci turumuzda mor sektör yaptık yine. Birinci sektörde. S virajlarındayız. Yağışta burada arabanın hakimiyeti oldukça zor.
Şimdi 3. sektör ve stadyum bölümündeyiz. Yaklaşık 1 saniyelik geliştirme var. 1 saniyeyi de geçti. Yaklaşıyoruz şimdi.
You've just put in the fastest lap.
Çizgiyi geçtik ve Fastest Lap.
Good job.
En hızlı tur alıyoruz. Q2'de. Q2'yi 1 ve 5. olarak bitiriyoruz. Şimdi Q3'e geçeceğiz. Yağmurda gayet iyi bir performans gösterdik. Yağmur şiddetini daha da arttırdı.
You've got an Audi order.
Wet lastiklere geçtik.
You're now in P7.
Q3'te. İlk turumuzda 7.liği aldık. İlk sektörde Q1 ve Q2'de olduğu gibi yine mor derece yapıyoruz. İlk sektörde çok başarılıyız. Şimdi 0.1'lik bir geliştirmemiz var. Arabayı yolda tutmak oldukça zor. 0.3'e çıktı geliştirmemiz. İkinci sektörü de geride bıraktık. Şimdi stadyum bölümüne geçiyoruz. Son viraja doğru ilerliyoruz. 0.5'lik bir geliştirmemiz var. 4'e düştü ama yine de güzel bir dereceyle geliyoruz. Çizgiyi geçiyoruz ve üçüncülüğü alıyoruz.
With qualifying complete, let's review our top three today.
Üçüncü sıradan başlayacağız. Q3 sonunda, sıralama turlarının sonunda takım arkadaşımız George Russell 7.
Verstappen, Bottas and the captain. Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head.
sıradan başlayacak yarışa. 3 ve 7 oluyoruz. Meksika'da fena olmayan bir sıralama turu gerçekleştirdik.
Here we go then. It's time to race in Mexico City, a place which gave Honda their first ever victory back in 1965.
Kendimiz adına en azından. Russell beklediğimden daha kötüydü.
American Richie Ginther won from third on the grid. And what are the Honda-powered cars this year? Well, Red Bull have been going strong here in recent seasons, so can they keep that record going today?
23 derecelik bir sıcaklık var.
The Autodromo Hermanos Rodriguez, 2.6 miles of track that allows drivers to take full advantage of their cars, reaching speeds in excess of 220 miles per hour, and providing lots of opportunities for overtaking.
Güzel bir hava var.
The circuit features 17 corners, 10 to the right and the remaining 7 going to the left.
A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about the captain. That was a great podium in the last race, so can they keep that momentum going this weekend?
It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs, so it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today.
Evet, şampiyonada Lewis Hamilton'ın önündeyiz. 3. sırada George Russell var. Sadece 12 puana ihtiyacımız var.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race.
Şimdi grid'e göz atalım.
Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Pole pozisyonundan Red Bull'dan Max Verstappen var.
Looking at the rest of today's grid, we have the captain, Albon, Daniel Ricciardo, and Norris, Russell, Leclerc, Sainz, and Lewis Hamilton, Perez, Gasly, Lance Stroll, and Kvyat, Giovinazzi, Grosjean, Nicholas Latifi, and Nobuharu Matsushita, Alesi, Magnussen, Hubert.
Bottas 2. sırada. Biz 3. sıradayız. Albon 4. Mercedesler gözükmüyor. Lando Norris 6. George Russell 7. Hamilton ancak 10. sırada yer buldu kendine. Bottas daha iyiydi.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Esteban Ocon rounds off the grid.
Son sırada Anthony Hubert ve Esteban Ocon var ceza aldıkları için.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Şimdi ışıkların yanmasını ve sönmesini bekliyoruz. Meksika'da start veriliyor ve yarış başlıyor. Bottas'a göre çok iyi bir start aldık. Verstappen'e de yanına kadar yaklaştık. Lastik lastiğe bir mücadele. İlk viraj çok önemli. Herhangi bir hasar almamamız lazım. İçeriden giriyoruz. Temiz bir atakla ilk virajda liderliği alıyoruz. İki sıra birden yükseldik. Yarışın ilk virajında istediğimizi alıyoruz. Bottas da geçti Verstappen'i. Verstappen iki sıra birden kaybetti startla birlikte ilk virajda. Şahane bir start aldık. Burada dönüşü biraz kaçırıyoruz ama lastiklerimiz henüz soğuk.
That's a strong start. Well done.
Q2 ve Q3'te yağış olduğu için sıfır lastikle başladık yarışa. Q2'deki lastiklerle değil de sıfır set lastikle başladık. Şimdi Bottas sıkıştırıyor. İlk turun sonuna geliyoruz. Stadyum bölümündeyiz. Önümüzde kocaman bir 71 tur var. İkinci tura girdik. Bottas hızla yaklaşıyor. DRS'ler açık olsa Bottas büyük ihtimalle atak yapacaktı.
İlk sektörde sıralama turlarında olduğu gibi yine ilk sektörün mor derecesi bizde oluyor. S virajlarına başladık. Gayet eğlenceli bir bölüm. İkinci sektörde de mor derece yaptık. Çok iyi bir turla geliyoruz. Zaman farkını da zaten bir saniye kadar neredeyse yaklaştırdık.
That was the fastest lap of the race.
Üçüncü sektörde yeşil derece yaptık ama 2.7 saniye geliştirdik derecemizi.
Keep this up.
Üçüncü tura girerken DRS'ler de aktifleşti artık. Esas yarış şimdi başlıyor. 12 puan çok önemli bizim için. İlk 4'te bitirmemiz lazım yarışı. Tekrardan mor derece yapıyoruz ilk sektörde. Küçük bir arkadan kayma yaşıyoruz burada ama toparlıyoruz. Küçük bir farkla derecemizi geliştiremedik bu turda. İkinci sektördeki derecemizi. Şimdi stadyum bölümünden çıkmak üzereyiz. Son virajı dönüyoruz. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz ve tekrardan geliştirdik derecemizi.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Yarışın 7. turuna geldik.
We're leading our teammate by 1.4 seconds.
Farkı açıyoruz şu anda. Bottas gerilere düştü. Albon ve Verstappen'e geçildi. Geride kalan turlarda Verstappen 1.8 saniye arkamızda şu anda ikinci sırada. Lastiklerimiz %14'e kadar ulaştı şu anda 8 turda. Çift pit stop yapmayı planlıyoruz. En hızlı tur şu anda bizde 1.17.002 ile Şimdi 8. turda geride bırakıyoruz. Lastikler yıprandıkça derecelerimizi geliştiremiyoruz. 14. tura girdik. İlk virajdan itibaren aldığımız liderliği bırakmadık kimseye. Farkı da ufak ufak açarak ilerliyoruz. Verstappen'le 2 saniye çıkarttık şu anda farkı. Şampiyonluk yolunda işi sıkı tutuyoruz. Tekrardan stadyum bölümündeyiz. 15. tura girmek üzereyiz. Yarış güzel bir şekilde devam ediyor. Küçük bir arkadan kayma ama toparladık. 15. turdayız. Ve Lance Stroll 18. turda Lance Stroll yarış dışı kalıyor. Tekrarına bakacağız Lance Stroll'ün. Ve AlphaTauri'ye de bir temas ediyor yarış dışı kalırken. Yarış dışı kalırken AlphaTauri'ye de bir temas ediyor. Yazık oldu AlphaTauri'ye. Boşu boşuna ön kanadına zarar verdi. Büyük ihtimalle pit stop yapacak. 18. turun sonunda liderliğimizi koruyoruz. Verstappen pite giriyor.
Ve yarışın 20. turunda 21. tura girerken biz de pit stop'umuzu gerçekleştirmek üzere pit alanına geliyoruz. Tekrardan soft lastiklere geçiyoruz.
Release, release.
Devam ediyoruz daha doğrusu. Bakalım lider dönebilecek miyiz pit stop'tan?
One stop to go. One stop left in this strategy.
Ve pit stop'tan Verstappen'in 1,5 saniye önünde dönüyoruz. Güzel bir stratejiyle şu anda Ricciardo en hızlı tur almış durumda. Pist virajları geçtik. İlk sektörde iyiydik. Bakalım ikinci sektörde de evet. Çok güzel bir geliştirmeyle geldik. Mor sektördü.
That was the fastest lap of the race.
Ve en hızlı tur alıyoruz.
Keep this up.
1 saniye 0.56 ile derecemizi geliştirdik. 27. tura geldik artık. Verstappen'le farkı 4 saniyenin üstüne çıkartmayı başarıyoruz. Albon'la neredeyse 10 saniye var. Bottas 4. sırada. Şampiyonadaki rakibimiz Hamilton İlk 5'te görünmüyor şu anda. Çok gerilerden başladı. Küçük bir arkadan kayma yaşadık yeniden ama toparladık. 27. turun sonunda yarış liderliğimizi koruyoruz.
Mavi bayraklar var. Magnussen için tur bindireceğiz. Yol vermesi lazım. Şu anda yavaşlaması lazım. Yavaşlamıyor. Hala daha yavaşlamadı Magnussen. Sanki bir atağa çıkıyoruz ama sanki bir önümüzdeki sürücüyü geçiyormuş gibi atak yapıyoruz. Magnussen yol vermedi, yavaşlamadı. Ve Alexander Albon 39. tura girerken Albon yarış dışı kaldı. Teknik bir arıza. Aracını yeşil alana, güvenli yere çekiyor. Biz de 42. tura girdiğimizde pite yöneliyoruz. Son pit stopumuzu gerçekleştireceğiz mediumlar ile.
Complete, go now.
Şu anda Verstappen bizi geçti. Pit stop yapacaktır.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Şimdi Latifi'ye tur bindireceğiz. Yarışın 51. turundayız. Latifi güzel bir şekilde yol verdi bize. 5.7 saniye önümüzde Verstappen. Henüz pit stop yapmadı. Bariyerleri yaladık resmen. Aracı döndüremedik.
52. turun sonunda Verstappen pite geliyor ve emanet olarak verdiğimiz liderliği Verstappen'den geri alıyoruz.
Well done, that's P1, P1. You're leading the race.
Bottas da geçti onu. Büyük ihtimalle 3.
You're losing a small amount of time to the car behind.
olarak dönecek geriye.
Keep pushing.
Bottas'ın da bir pit stopu var. Softlarla yarış sonuna kadar götüremeyebilir. Ocon'a tur bindirdik. Şimdi arkamızdan DRS'mizden faydalanıyor. Takım arkadaşımız da pite geldi. O da ilk 5'te gözükmüyor.
George is coming in for that stop.
Gerilerde kaldı bugün. 53. turda bitirmek üzereyiz. 13 saniye arkamızda Verstappen var. Bottas da pite giriyor. Evet, Bottas da pite girdi. Bottas şu an en hızlı turu attı. Bakalım geliştirebilecek miyiz? Artık yarışın 70. turu. Son 2 tur. İlk sektörde 0.255'lik bir geliştirme yaptık. Bakalım en hızlı tur için zorlayacağız kendimizi. Kvyat güzel bir şekilde kenara çekildi. Verstappen 4.5 saniye arkamızda ortalama. Bottas 3. Hamilton 4.lüğe kadar tırmandı. Mor sektör yapıyoruz. İkinci sektörde en hızlı turu almak için uğraşacağız.
There's only one lap of fuel remaining.
Buradan kendimiz adına maksimum puanla dönmeyi hedefliyoruz. Evet, en hızlı tur alıyoruz. 1.15.412 ile yarım saniye geliştirdik. Magnussen geçen sefer yol vermedi ama şu anda yol veriyor ve DRS'sinden de faydalandık. Kendi derecemizi tekrardan geliştirebiliriz. Şimdi önümüzde Giovinazzi var. Ondan da DRS alıyoruz güzel bir şekilde. Yol da verdi. Evet, mor sektör yaptık.
Bakalım ikinci sektörde başarılı olabilecek miyiz? Daha da uzaklaşıyoruz Verstappen'den. Oldukça hızlıydık son iki turda. Ve dünya şampiyonluğuna bir virajımız kaldı. Kutlamalar başladı Meksika'da. Damalı bayrak sallanıyor. Dünya şampiyonluğuna doğru ilerliyoruz ve dünya şampiyonu oluyoruz.
Fantastic drive. Here's your driver's world champion. What a result.
Calypso F1 takımı
Enjoy it.
bizi dünya şampiyonu yapıyor. Ocon günün sürücüsü seçildi.
With that, another year of Formula One draws to a close, and the new World Drivers' Champion is declared.
Dünya şampiyonu oluyoruz.
Another entry added to that prestigious list of the sport's most incredible drivers.
Ve şovumuzu da yapıyoruz.
That's a spectacular victory then, and with it, the championship is secure. It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Podyum bölümünde gösteriler devam ediyor.
I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, to stay out of trouble.
My Team kariyerimizi böylece dünya şampiyonluğuyla taçlandırıyoruz. Güzel bir kariyer oldu. Umarım izleyen herkes zevk almıştır.
Amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race.
George Russell 9. olabiliyor ancak.
However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen.
Action. I can't wait to see what's next.
En hızlı turu da alıyoruz. Son iki yarışta bize yetecek kadar puan farkını açıyoruz ve şampiyon oluyoruz. Şimdi Brezilya'da takımlar şampiyonasını ilan etmek istiyoruz. Şimdi sizleri yarışın özetiyle, önemli anlarıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.